Neredesin sen?
İçerideydim, banyoda.
Onu demiyorum. Sabahtan beri neredeydin?
E, katalog çekimindeydim.
Bunu mu diyorsun katalog diye?
Onların sende ne işi var?
Bana bak Gamze. Ben bir defa konuşurum. Söylediklerim beyninin içinde kalacak. Çekim mekim, defile mefile yok.
Evde mi oturacağım bütün gün?
Neyi var? Gayet güzelmiş evin işte. Ne yemek var?
Ee, yemek yok. Dışarıdan ne istiyorsan söyleyelim.
Benim kadınım dışarıdan yemek söyleyecek, öyle mi? Puh. Bu gazeteler, okuduğunuz dergiler yemek yapma eki vermiyor mu?
Ben çok güzel yemek yaparım.
Ee, ne bekliyorsun?
Önce insan gibi konuşmayı bekliyorum. Ne haber? Nasılsın? Ne yaptın bugün? Yoğundu biraz. Senin nasıldı? Fena değil. Yoruldum. Yok, hiç yorulmadım. Bunlar da var ya hayatta.
Hı. Otur. Hı. Ben bütün gün senin dakika dakika ne yaptığını biliyorum. Kimlerle telefonda konuştuğunu, kime ne mesaj attığını biliyorum. Senin her şeyini biliyorum. Hı. Şimdi sen sor bugün ne yaptın diye.
Nasıl geçti günün?
Seni hiç alakadar etmez. O yüzden sen sen ol, bana hiç soru sorma.